Panik Atak'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Alp'cim hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Bu sefer farklı bir janrayla hiç beklenmedik.
Bugün evet valla
Nerelerden nereye değil mi?
evet, Sleep Token, Breakdown, Ghost, Bam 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 derken solo Türkçe Türkçe pop'ta aldık.
Bir anda pop'a kaydık. yüz seksen derece.
Neden peki bunu çekiyoruz? Öncelikle bir onu bahsedelim. E, birazcık da hani Türkiye gündeminden de ufak atmak istiyoruz arada. Neden Türkçe'ye kaydık? Bir onu söyleyelim. Hem Türkçe pop'un gelişmesi için ne kadar katkımız olacak bilemiyorum ama hem de gündemde olması ve bu bir yarışma sonucunda ortaya çıkması sebebiyle Manifest'i merak etmemiz.
Aynen bunu sen bana söylemiştin ilk. Hatta ilk çok tınlamamıştım. Ne falan yapmıştım. Sonra birkaç şarkısını dinleyince e, şey olarak ilgimi de çekti. E, nasıl desem. Fena değil. Çünkü benim normalde yani pop anlayışım, ben çok kapalıyım o konuda.
Uğraşıyorlar abi.
Kapalıydım yani.
Ben de kapalıydım ya. Çok da kapalıyım yani.
Hala da kapalıyımdır yani bazı şeylerde. Ama ne bileyim hani Lady Gaga falan bile dinliyorum arada. Öyle diyeyim. Öyle bir açılma var bende o konuda.
Bu bile açılma sayılır.
Bir de ne bileyim işte eski Türkiye hissi falan filan. İşte hepsi grubu derken
Ya bir de bu grubun hepsi grubuna benzeme, yani benziyor gibi bir durum da var. Hatta o grubu canlandırma şeyi gibi. Zamanında o grup da böyle çok popüler olmuş. Hatta işte Sezen Aksu destek vermiş. Sonra işte tuhaf işlerle aynen.
ya tüm girl bandler o şeyden geçmiştir canım, süreçten zaten.
Sonra dağılmışlar zamanla. Hepsi farklı. Kimisi müziği bırakmış, kimisi devam etmiş falan. Manifest yeni çıkmış, genç insanlardan oluşan genç bir grup. E, ve Big Five devam edecekmiş.
Biz çok yaşlıymışız gibi konuştuk.
Hayır oğlum, yani alışkın değiliz oğlum genç grupların olmasına.
<laughs> Genç insanlar.
E, Big Five devam da edecekmiş böyle gruplar oluşturmaya. Hani umarım bize daha da kaliteli işler verirler yani. Merak ettik ve reaksiyon çekeceğiz dedik. Yani gördüm YouTube'da da üç beş kişinin attığını, bu fırsatı değerlendirelim istedim.
Biz niye atmayalım?
Umarım aynen. Umarım e, iyi konuşabiliriz, iyi değerlendirebiliriz ve tarafsız yorumlarız. Yani ne diyeyim?
Yani elimizden geleni yapacağız bakalım. Merak ediyorum bayağı.
üç, iki, bir, bom.
Hocam K T S neyin açılımı?
I don't know. <laughs>
İstese aşkına köle olurum. Tek sözüne kendimi avuturum.
Ne oluyor ya? O bir zaman bir
Ama yok inatla dönüyoruz en başına. En başına.
Bak bu şarkı daha fa- farklı şey olarak.
Hiç elimde yok, hiç elimde yok bir çare. Kaçamam olmuyor, bu kalp yerinde durmuyor. Sardın mı en başa, düşmem
daha arabesk geldi bana.
Ya, tam onu diyecektim artık yani.
diyorum ol Bonnie Aşkın yaktı beni, Söndürsene o zaman. Düştüm yoluna.
Abi dansla müziğin tonu uymamış bence.
Evet, benim de hiç.
Ne haldeyim? Biter mi korkma. İşte burada kalbimin tek Şimdi dönüyorsun bana.
Yeah, yeah, yeah.
Yok muydu başka numara?
Baba girdi gene ya.
Çalıyor
Bu kızı hep bunun için kullanıyorlar.
olmuyor ne uydursam da. İçim ürperiyor, beni deli ediyor. Sarmıyor hissi, kavramıyor. Neresinden tutsam bu aşkı her türlü sınıfta kalıyor. Hiç elimde yok, hiç elimde yok bir çare.
Bir durdurur musun?
Kaçamam olmuyor, bu kalp yerinde durmuyor.
<laughs> O lavuk çok alakasız oldu bir anda.
Yani o lavuğu gördüm tamam diyecektim. Şimdi aynı şeyi aynı anda düşündük yine. Ben de çok arabesk kaçtı direkt benim için de.
<laughs> Yeter artık abi.
Tamam mı? Bizi oradan bir kaybetti zaten.
Evet, çok arabesk ama dans hiç arabesk değil. Ben burada yokum mesela.
Evet.
Ya koreografi gene çok uğraşılmış. Gene göz yormuyor. Gene çok eğlenceli ama müzik çok arabesk yani. Neden? Bilmiyorum. Bu birazcık Türkçenin gittiği yöne doğru kayma da olabilir.
Ama önceki şarkılarda yoktu bu.
Ee, evet abi, Ario'da Zamansızlık'ta bence daha böyle eğlenceli yani pop.
Evet. Ve bence şeyin ana melodisi çok güzeldi. Zamansızlığın.
Evet güzel de daha sözleri falan da güzel.
Hani o fikri iyi veriyordu. Melodi yani. Hani grubun çizgisini daha, yani benim olması istediğim çizgi daha iyi veriyordu yani.
Bence Ario da hani kesinlikle pop grubu tadındaydı. Hatta Ario'nun hareketliliği de ona çok uyuyordu bence. Hani işte cıstık cıstık ve o tempo ilk defa hoş bir tempo.
Evet evet.
iki dakikalık bir müziğe göre çok hani tamamlanabilen bir müzik. Net bir şekilde bitiyor. Evet daha uzun olabilir. Biz Alp'le uzun şarkılar severiz. Ama bence başlayıp
Bu da çok kısa. Bence bu da bir eksi ama tabii bunda şeyin de etkisi var muhtemelen. Çok koreografi olduğu için
ama ben onu çok aşağılara yazarım yani mesela.
ben yazmam şahsen. O kadar değil. üç üç buçuk dakika olsun ya bari.
Aga bilmiyorum yani bu şarkının kalan kısmında bize ne bekliyor hiç bilmiyorum yani. Çok arabesk geldi bana ya. Benim bak bu çok üzdü yani.
Ee, bilmiyorum adını da şu en soldaki. Onun
Mavi Reis'i mi diyorsun?
mavi mi? Oğlum şu an ekrandaki en soldaki diyorum.
Ha okey.
<laughs> Nerede mavi?
Ben rapçi, rap atan reisi söyleyeceksin sandım.
Hayır hayır yok yok. Yok yok onlara geliriz sonra da.
İsimleri hiç ezberleyemedik arkadaşlar. Bu arada kusura bakmayın.
Daha o kadar fanı değiliz. <laughs>
<laughs> Ben unuttum yani cidden.
O kızın ses rengi ikimizin de en hoşlanmadığı ses rengi şey olarak.
Olabilir.
En arabesk o gruptaki. Bu kasıtlı bir şey ama yani tüm şarkılarda şey var. Herkesin üstlendiği vokal şeyi var.
Farklı zaten.
İşte o biri hep rap söylüyor. Biri tam işte verse'ün şeyini söylüyor falan filan. Bu kız da hep genelde nakaratta daha böyle, değil mi? Anladın değil mi demek istediğimi?
Anladım anladım. Ben ben de onu düşünüyordum.
Bizim çok da benimsemediğimiz
Ya o işte
o arabesk tınıyı barındırıyor.
abi o türe ne denir ya? Hip hop arabesk. Yani o var ya <laughs> Türkiye'de. Bilmiyorum ya. Devam edelim.
Sardın mı en başa? Düşmem o tuzağa. İstiyorum ol Bonnie Mac like kaçalım Aşkın yaktı beni ya, söndürsene o zaman.
Geçiş.
Düştüm yoluna, bul beni şimdi orada.
Klip güzel bu arada bak.
Sorma ne haldeyim, biter mi korkma.
Koreografi iyi.
İşte burada kalbimin tek sahibi. Yaktı beni ya, söndürsene o zaman.
Ya bu lavın ne işi var abi?
<laughs> O hiç olmamış ya.
Şimdi orada. Sorma ne haldeyim, biter mi korkma.
Duyuyor musun bak?
İşte burada kalbimin tek sahibi.
Ama mesela şuradaki kısımla şarkı ne alaka yani? Mesela anladın mı?
Abi evet ya. Tam onu düşünüyorum ben de.
Yeter artık ya. Mali Ergin'i tebrik ederim. Gene yönetmenlik çok iyi. Abi bilmiyorum ya. Ben de olmadı. En beğenmediklerim şarkısı bu oldu.
Evet, evet benim de olmadı.
Ya abi Allah kahretsin. Keşke Ario'ya çekeydik ilk reaksiyon. Gene hiç istediğimiz hype'ı veremedik ya.
Yani daha dur abi, daha bir sürü şarkı gelecek sonuçta.
Tabii gerçekten bir albüm aç. Aynen. Albüm açacaklar. İlla ki bir, bir ikisine reaksiyon çek.
O her şeyi de beğeneceğiz diye bir şey yok. Ki bu şarkı da onlar gibi şey değil zaten.
Doğru tabii de.
Ee,
Bizim istediğimiz tonda kesinlikle değil dediğin gibi de.
evet. Kötü değil. Güzel kısımları vardı ara ara.
Bence de var. Ya ben işte şey bekliyorum. O eğlence istiyorum. Mesela son yirmi beş saniyede giren kısım var ya, cıstık cıstık girdi mesela. Direkt beni kaptı orası. Çünkü zevkli, hareketli yani. Bu bir sürü genç insan var. Bir topluluk var. Bir aksiyon, bir dans koreografi olunca ben şey istiyorum otomatikman. Bana bir enerji versin. Ne, ne diye böyle biraz daha yumuşak hatlı, daha arabeskimsi bir şey gelince beni kaybediyor zaten. Genel olarak rap'in de beni kaybettiği nokta bu oldu geçen yıllarda. Çok arabesk abi bana gel. İşte böyle yaptım ya çok
O arabesk rap abi işte. O ayrı bir janr artık.
ya işte ya buradan kaybediyor ya da çok çaktım, bastım gaza bam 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 sırtım hayvan. Yani hani biraz daha ya odunsu diyeyim kibar tabirli.
Kanka o müzik değil artık zaten. O, onu geç şimdi.
<chuckles> İşte yani kibar olmaya çalışıyorum.
Onu, onu mu konuşacağız artık? Ya bırak abi ne kibar ya.
<chuckles> Müzik değil.
Allah aşkına.
Yani işte onu o benim o noktada kaybetmişti. Bu arabesk de çok arabesk yani.
Evet, bu şarkı bizi kazanamadı.
Anladın mı?
Kısaca.
Üzdü ya. Baba ya üzdü.
Birkaç dinlemeye daha lazım tabii. O arkadaki beatlere biraz daha dikkat etmek istiyorum.
Evet. Ya şeyden geçip filtrelemek lazım da. Ne kadar filtrelersem filtreleyeyim çok zor söylüyorum bu kelimeyi. Ama asla bu şarkı benim için olmayacak diyebilirim yani. Şu andan buna eminim açıkçası.
Abi bir de bir şey diyeceğim bak şimdi. Çok uç olacak belki ama çok kişisel bir şey.
Söyle aga.
Şimdi arabesk şeyi katacaksan biraz Daha böyle doğu enstrümanları da katmak gerekiyor gibi geliyor bana. Mesela önceki şarkıda şey vardı.
Aga bu şahsi bir yorum derim.
Yok, onu zaten öyle dedim direkt.
Ama ben de bu noktadayım. Yöresellik ister birazcık.
Değil mi? Bak. Önce şeyde şey vardı zamansızlıkta. Bir darbuka. Hatırlıyor musun? Sonra dans giriyordu falan.
Hatırladım. Dıp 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 diye oradan.
Ufak, aynen ufak bir darbuka falan. Bak o tür nüanslar çok değerli. Bunu da duyamadım. Belki vardır bilmiyorum. Arada kaynamıştır.
Aga hiç dinledim mi bilmiyorum. Çok tuhaf bir örnek vereceğim. Lalalar diye bir grup var.
Yok.
Mesela Lalalar ya çok alakasız Manifest'ten de. O yöreselli
Ben de çok alakasız bir örnek vereceğim. Sen de söyle.
o yöreselliği bazı şarkılarında garip bir şekilde çok iyi kullanıyorlar. Bak ben hiç benlik değil grup. Ama o dediğin dokunuşları çok doğru yapıyor bence Lalalar. Bilmiyorum yani. Dinleyen var mı? Umarım video hani atarız izlenir de Lalalar dinleyenleri görürüz yani.
Ben daha bir örnek vereceğim. Bu hani oryantal şey e, yöresel ezgi mevzusunda.
Aga hadise dersen patlarım.
Hayır. Tarkan'ın Hüp diye bir şarkısı var.
<laughs>
Biliyor musun?
Evet.
O şarkının bence introsu mükemmel.
Çok iyi.
Bak oradaki işte darbuka, orada bilmiyorum ne çalıyor. Ud gibi bir şeyin sesi geliyor arada. Artık ne bilmiyorum salladım.
Aga yöresel diyelim işte. Hani tam ayırt edemiyorum ben de onları.
Ve arkada da iki binler altyapı müziği var. Abi o ikisinin harmanı o kadar iyi geliyor ki kulağa. Bence Tarkan'ın en iyi şarkısı o şey olarak. O konuda yani artık.
Ya en iyisi diyebilir miyim bilmiyorum ama intro açısından intro açısından okeyim dediğini.
O, o konu özelinde. O konu özelinde.
Ben niye kalem oynayıp duruyorum ya?
Ya daha diyecek bir şey yok bence zaten.
Ya ben oğlum çok derinlemesine inceledik bile ben.
Çok derinlemesine girdik bile bence.
Ya bak hatta birazcık daha düşünsem yöreselliğe daha fazla örnek çıkartırım Türk şeyinden.
Tabii canım çıkar abi.
Şu an yeni çıkan gruplar açısından. Bilmiyorum ama bence ya çok da iyi değil yani.
Evet. Koreografi de oturmamış bence direkt. İlk defa böyle bir şey diyorum.
Koreografi çok güzel ama müzikle uyumsuz.
Evet evet ama öncekilerinde hepsi çok uyumluydu yani.
Önceki Lego gibiydi. Önceki Lego gibiydi.
Bayağı başarılıydı.
Tık diye oturuyordu mesela. Hani cıstık ama ya adam yakışıklı bu arada.
Ya tamam ona bir şey demiyoruz canım.
Gayet temiz. Adam çok yakışıklı da klipte ne alaka ya?
Uymamış orada bir uymamış.
Bakıyor bunlara falan böyle. Yani arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım beğen- yorumlarımızı beğenirsiniz. Umarım yani az linç yeriz. <laughs> Ya da linç yemeyiz inşallah. Alpçim ağzına sağlık. Teşekkür ederim.
Sen de kardeşim.
Derinlik kattın.
Katarız.
Biz izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Biz.
Biz kaçtık.
Bir dakika bir şey diyeceğim. Dur dur.
Duruyor.
K T S neydi? Öğrendik bunu şarkıda.